Yok biz kaçtık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Buğra'yla buradaki kayaları yıkmaya çalışıyoruz. Tam ön kameranın, yani sizin izlediğiniz noktanın tam önünde bizi göremiyorsunuz ama kaya var orada. Onu yıkmaya çalışıyoruz oradakileri. Birazını bir de yıksak videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü akşam oldu. iki saattir uğraşıyoruz. Ve biz hiçbir şey yıkılmadı.
Bir de arkadaşlar bir de
Ama ay şey çok kötüydü. Şey oha Buğra. Uy, gördünüz mü arkadaşlar, orayı yıktık.
evet arkadaşlar yıktık, şimdi toprağımızı yıkıyoruz. Hadi kanki başlayalım toprağa.
Hadi Buğra, hadi Buğra, hadi. Tamam, iki üç saniye daha uğraşalım. Anam arkamdan taş çekiyor.
Lan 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 lan. Bana atacağım sandım ha. Oğlum şu toprağı mı yıkacaksın şimdi?
Dur bakayım.
Kır da toprağı kır hemen. Aç, açtı mı videoyu?
Oğlum açık ya video şu an.
Ha, biz niye abi merhaba.
O düşen kayaları gördü herkes.
Gördün mü?
Photoshop da değil zaten.
Açık, ben bunu kırarım şimdi. İkimizin aynı anda açtık ya.
Oğlum ne? Arkadaşlar neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Yıkılan kayayı gördünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay diyecektim. Kanala bakmayı unutmayın. Buğra Kiriş'in kanalına bakmayı da unutmayın. Adı Buğra Kiriş. Ee, arkadaşlar benim kanala bakıp abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye.
Bay bay.
Seni gör.
<laughs>